Selda'dan doğal lezzetler. Evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere Ramazana özel harika bir börek yaptım. 3 bezeyi birden açtım. Soğansız muhteşem bir börek yaptım. Dilerseniz sahura, dilerseniz iftara. Nasıl yapmışım? Buyurun bu videoyu beraber izleyelim. Böreğimizin hamurunu yoğurma işlemine hemen geçelim. Şöyle bir su bardağı suyumuz, bir çay bardağı yoğurdumuz, bir tane yumurtamız, bir çay bardağı sıvı yağımız, şöyle bir yemek kaşığı sirkemiz, üzüm, elma hiç fark etmez. Bir paket kabartma tozumuz, bir tatlı kaşığı tuzumuz. İyice malzemelerimizi çırpıcı yardımıyla çırpalım. Hemen yoğurma işlemimize geçelim. 5,5 su bardağı unum var burada. Ununuzun miktarı kalitesinden fark edebilir. Yarım bardak eksik, yarım bardak fazla kullanabilirsiniz. Önemli olan hamurunuzun kıvamı burada. Eğer hamurunuzu çok güzel kıvamlı yoğurursanız sonuç muhteşem olur. Hamurumu tezgahın üzerine aldım. 3-4 dakika yoğurdum. Kesinlikle börek yaparken böreklerinizin hamurunu uzun süre yoğurun. Şöyle kıvamlı bir hamur olsun. Şöyle görüyorsunuz bakın. Sertlikle yumuşaklık arasında bir hamur.
Şöyle ortasına bastırarak eşit şekilde hamurumuzu uzatalım. Şöyle ceviz büyüklüğünde bezeler alalım. 24 tane ceviz büyüklüğünde şöyle bezelerimi tuttum. Genişçe bir şöyle tabağımıza alıyorum. Yarım saat üzerine sofra bezini kapatıyorum. Bir yarım saat dinlendirmeye bırakıyorum. Hemen şöyle bezelerimizin üzerine açalım. Burada bezelerimi açmak için şöyle bir çay bardağı nişastam, 2 su bardağı unum var. Videomun altındaki açıklama kısmına ölçülerimi detaylı bir şekilde yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Hemen açma işlemine geçiyorum. Kullandığım malzemelere detaylı bir şekilde açıklama bölümüne yazıyorum. Şöyle tatlı tabağı büyüklüğünde yufkalarımızı nişastalı unlu karışımımızdan serpip üzerine hepsini bu şekilde açalım. Tatlı tabağı büyüklüğünde bezelerimi açtım. Şöyle bir süzgeç yardımıyla bezelerimin arasına unlu nişastalı karışımımızdan şöyle serpiyorum. 3 tane yufkamı şöyle kenara kaldırıyorum. Hepsine aynı işlemi uygulayacağız. Ara katlarına bolca unlu nişastalı karışımımızdan süzgeç yardımıyla şöyle her yerine gelecek şekilde, özellikle kenarlarına, çünkü yufkalarımızı açarken kenarları yapışır genelde. Şöyle üçer beze böyle bu şekilde katlayacağız. Şöyle servis tabağımıza hepsini alacağız.
Ara katlarına birer tatlı kaşığı şöyle ekleyeceğiz. Unlu nişastalı karışımımızdan. Açıldığında yufkamız kesinlikle unsuz olacak ve piştiğinde tel tel ayrılacak. Hemen hamurumuz dinlenirken iç harcımıza geçtik. Şöyle iri iriydi benim birazcık patateslerim. 3 adet patatesimizi güzelce haşladım. Sıcağıyla ezdim. Soğumaya bıraktım. Patatesimiz soğuk olacak kesinlikle. Hemen içerisine bir yemek kaşığı kadar salçamı, domates biber karışık benim. Evde yaptığım kendi salçam. Siz dilediğiniz ölçüde kullanabilirsiniz. Dilerseniz biber salçası, dilerseniz domates. Şöyle yarım çay bardağı zeytinyağının ya da sıvı yağının içerisinde salçamı güzelce kızarttım. Patatesimin üzerine ekledim. Hemen burada tuzumuz, pul biberimiz, karabiberim, kimyonum var. Dolu dolu bir çay kaşığı kimyonum, yarım çay kaşığı karabiberim, yarım çay kaşığı pul biberim, bir çay kaşığı tuzum var. Ben patatesimi haşlarken de tuz ilave ettiğim için fazla tuz kullanmadım. Bu böreğe soğan kullanmadım. Ramazan'da soğan pek kullanmıyorum. Soğansız bir börek yaptım. İç harcımızı güzelce karıştıracağım. Hemen burada 100 gram peynirim var. Bunu da iç harcına kullanacağım. Böreğimizin içerisine. Burada 100 gram tereyağım, bir çay bardağı da sıvı yağım var. Tereyağımı erittim. Sıvı yağını üzerine ekledim. Altını kapattım. Yağımızı da ılımaya bırakıyorum. Hemen buraları toparlayayım. İç harcımı iyice karıştırayım. Böreğimizi açma işlemine geçelim. Böreğimizi 10 dakika yufkalarımızı dinlendirdim. Kesinlikle üzerine sofra beziyle kapatın. Yufkalarımız kurumasın. Hemen kenara alıyorum. 3 bezemizi alıyorum. Açma işlemine geçiyorum.
Bu şekilde öncelikle merdane ile inceltebildiğimiz kadar yufkalarımızı inceltelim. Buradaki püf noktası şöyle yufkayla inceltirken kesinlikle alt üst edin yufkalarımızı. Alttaki yufkamız güzel açılmaz, küçük kalır. Üstteki yufkamız büyümüş olur. Oradan yufkamız yırtılma yapar. Elinizin ağırlığını bir de merdaneye çok fazla vermeyin. Hamurumuz zaten kıvamlı, dinlenmiş bir hamur olduğu için kolayca açılacaktır. Hemen oklavaya geçtikten sonra sürekli bu şekilde aynı işlemi yapalım. Bu şekilde oklavamıza saralım. Bakın bu şekilde oklavamıza saralım. Şöyle yan tarafa açalım. Hamur açarken, yufka açarken kesinlikle bu işlemi yapın. Şöyle bakın yan tarafa açın. Elinizin ağırlığını çok fazla da vermeyin. Bakın kesinlikle yufkamız unsuz açılacak. Ara katlarına serptiğimiz unlu nişasta karışımımız yufkamıza yeterli gelecek. Yufka küçükken bolca ununu, nişastasını serperseniz o yufka çok güzel açılır ve açıldığında yufkanız unsuz olur. Unsuz yufkanın böreği de harika olur. Şöyle görüyorsunuz, inanın o kadar güzel açılıyor ki. Bu şekilde ikişerli, üçerli yufka açtığınızda sürekli aynı işlemi yapın. Asla bu şekilde oklavayı bu şekilde bastırmayın kesinlikle. Sürekli aynı işlemi yapın. Bu şekilde sarın oklavaya, çok hafifçe elinizin ağırlığını verin. Bakın kesinlikle un kullanmadım. Ve yufkamızda asla un yok. Bu kadar açmamız yeterli. Şöyle inceliğini görüyorsunuz. Piştiğinde katları tel tel ayrılan harika bir böreğimiz olacak. 3 yufkayı birden açalım. Hemen tereyağıyla sıvı yağ karışımımızdan Yufkamızın her yerine gelecek şekilde yağlayalım. Bu böreğimizin katlarının belirgin olmasını sağlıyor. Kesinlikle kuru yeri kalmasın. Şöyle ortada böreğimizin, yufkamızın uçlarını birleştirelim. Biri bir üzerine gelmesin. Sadece uçlarını birleştirelim. Hemen iç harcımızdan ekleyelim. Şöyle patatesli iç harcımızdan. İftarda, sahurda bu börek gerçekten harika oluyor. Soğansız olduğu için de kesinlikle gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben Ramazan'da çok fazla soğan tüketmiyoruz. O yüzden özellikle sizlere soğansız yaptım. Şöyle hemen üzerine de peynirimizden, dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Kaşar peyniri kullanacaksanız böreğinizi kesinlikle sıcak tüketin. Diğer peynirleri her zaman tüketebilirsiniz böreği. Şöyle hemen uçlarını hafifçe kapattım. İç harcımız dışarıya taşmasın. Hemen böreğimizi sarma işlemine geçtim. Bu aşamada çok sıkı sarmayın. Hamuru çektirerek sarmayın kesinlikle. Şöyle fazla olan tarafını bu şekilde şöyle kıvıralım. Diğer böreklerimizi, yufkalarımızı açmaya devam edelim. Son yufkamızı da bu şekilde açtım. Gerçekten zamandan o kadar tasarruf ediyoruz ki.
Bir çırpıda yapılan harika bir börek. Hamurumuzun açılışını görüyorsunuz. Kesinlikle un yok. Bak, yufkamız unsuz. Piştiğinde inanın ara katları tel tel ayrılacak, çıtır çıtır harika bir börek olacak. Hemen tekrardan yağımızı ekleyelim. Dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Bu börekte tamamen size kalmış. Kıymalısı da çok güzel oluyor. Bir de maya olmadığı için bu börekte yapın. Buzdolabına kaldırın. Ertesi gün pişirebilirsiniz ya da sahura pişirebilirsiniz. Sıcak sıcak ikram edin. Gerçekten çok güzel oluyor. Ölçülerimi birebir yazıyorum. Bu kalan yağımı da üzeri için kullanacağım böreğimin. Birebir ölçüleri tutan bir börek. Önceden bir tarifi yapmadan, denemeden sizlerle paylaşmıyorum. Elimden geldiğince ölçüleri tutan, gerçekten lezzeti harika börekler yapmaya çalışıyorum. Hiç tereddütsüz tariflerimi deneyebilirsiniz. Sonucu da yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Şöyle hemen peynirimizi de ekleyelim üzerine. Benden desteklerinizi esirgemeyin değerli bacılarım, kardeşlerim. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere kolay tarifler vermeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atmayı benden esirgemeyin. Tezgahımı sileyim, tepsime yerleştireceğim böreğimi. Bir tepsi böreğimiz bir çırpıda hazır. Şöyle hemen uçlarını bir diğerinin yufkasıyla kapatalım ki birleştiği çok fazla belli olmasın. Lezzeti kadar sunumunun, görüntüsünün de güzel olması gerekiyor. Hemen üzeri için şöyle bir tane yumurta sarım, bir yemek kaşığı sütüm, şöyle bir yemek kaşığı kadar kalan yağım, eğer yağınız artmadıysa bir yemek kaşığı sıvı yağ kullanabilirsiniz üzerine. Bu şekilde üzeri gerçekten çok güzel parlak oluyor.
Ölçülerimi birebir videonun altındaki açıklama kısmına yazdım. Oradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Fırınımı 190 dereceye açtım. Isınıyor. Fanlı ayarda, alt üst ayarda 190 derecede böreğimizi pişirelim. Süre veremiyorum değerli takipçilerim. Herkesin fırını farklı. Bazısınınki biraz hızlı pişiriyor. Bazısı birazcık az pişiriyor. O yüzden süre veremiyorum. Dikkatli bir şekilde altı üstü güzelce kızarıncaya kadar herkes fırının ayarını bilir. Üzerine birazcık da susam serpeceğim. Fırınımıza göndereceğim. Dilerseniz bu şekilde sade de gönderebilirsiniz fırına. Değerli takipçilerim, böreğimiz fırından çıktı. Hemen doku testini beraber yapalım. Gerçekten harika, çıtır çıtır. Denenmesi gereken bir börek. Şöyle hemen alalım. Patatesli, bakın. Biz susalım, böreğimiz konuşsun. Şöyle kat aralıklarını görüyorsunuz. Kesinlikle denenmesi gereken bir börek, bakın. %100 tutmayan tarifi asla sizlerle paylaşmıyorum. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere güzel tarifler vermeye çalışıyorum. Kesinlikle denenmesi gereken bir börek. Şöyle kat aralıkları çıtır çıtır. Gerçekten muhteşem. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olup benden desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.